Bugün kasabaya çok önemli bir misafir gelecek. Herkes heyecanla onu bekliyor. Laf aramızda ben de heyecanlanıyorum.
Hey, çekilin önümden.
Kusura bakmayın, durdurmak zorundayım. Başkan duyuru yapacağı için herkesin parkta toplanmasını istiyor.
Ne duyurusu yapacak?
Haberin yok mu? Öğleden sonra Henry Fordor kasabamızı ziyarete geliyor. <laughs>
Harry Ford mu? Aa, o benim bir numaralı kahramanımdır. Adını ilk kez duyuyorum. Otomotiv sanayinde tüm zamanların en büyük mucidi. Ateşlemeli motor, vites kolu, dönüş sinyalleri gibi modern araçlarda kullanılan birçok şeyi o icat etmiş. Aa, onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Hadi o zaman bir an önce parka gidelim. Rum rum. Gazlayın.
Yaşasın.
Bay Fordor'un ziyareti kasabamız için büyük bir şeref. Bu yüzden hepimiz çok heyecanlıyız. Tören komitemiz tüm caddeleri süsledi. Kasabamız güzelleşti. Biz de Zippy sakinleri olarak temizlenip güzelleşmeliyiz. Bu nedenle Bay Fordor gelmeden önce tüm kasaba halkının Ronda'nın araba yıkama istasyonunu ziyaret etmesini istiyorum. <laughs> Köpük banyosunu hepimiz severiz, öyle değil mi? <laughs>
Oo, bir an önce işimin başına dönüp hazırlığa başlasam iyi olacak. Yıkamam gereken bir sürü araba var. <laughs>
Kasabamızın ne kadar güzel ve temiz bir yer olduğunu Bay Fordor'un da görmesini istiyoruz. Şimdi motorları çalıştırın ve gidip yıkanın. <laughs>
Acele etsek iyi olur. Yıkama kuyruğunda saatlerce beklemek istemiyorum.
Hadi arkadaşlar, rum rum. Gazlayın. Sona kalan dona
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Oo, hoş geldiniz. En hızlı müşterilerim sizsiniz. <laughs>
Aa, bu nedir Rhonda?
Müşteri çekmek için buraya bir çarkı felek koydurdum. Yıkanmaya gelenler bunu çevirip ödül kazanabilirler. İstersen dene para. Bir anahtarlık kazandın.
Ben de, ben de, ben de.
Su buz gibiymiş.
<laughs> Ay çok gıdıklanıyorum.
Oo, anneciğim dondum. Ay.
Kendimi yenilenmiş hissediyorum. Ha? Bu ne böyle Ronda?
Aa, o mu? O egzersiz makinesi, kilo vermeye çalışıyorum da.
Ama Ronda, sen fazla kilolu değilsin. Sadece lastiklerin çok şişmiş. Biraz indirirsen hiçbir derdin kalmaz.
<laughs> Teşekkür ederim Piti. Aa, olamaz. Bütün kasaba buraya doğru geliyor. Bir an önce işimin başına dönmeliyim.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, öğleden sonra buluşuruz.
Tamam, görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz dostum.
Ne oldu? Neden bekliyoruz Ronda?
Ah, biraz sabırlı olmaya çalış. Elimden geldiği kadar hızlı hareket ediyorum.
Ronda, vantilatörün çalışmıyor. Bu ıslak kanatlarla Bay Fordor'a nasıl gösteri yapacağım?
Ah, olamaz. Sanırım motoru yandı.
Ronda, ne oluyor?
Sanırım fazla çalışmaktan dolayı tüm sistem arızalandı. Ah, bakayım. Belki tamir edebilirim. Ah,
Ne oldu?
Ah, ne yazık ki motor hapı yutmuş.
Ama tamir edebilirsin değil mi Ronda? Lütfen bana tamir edebileceğini söyle.
Üzgünüm başkan, bunu yapamam.
Bu korkunç bir felaket. Peki şimdi Bay Fordor'u nasıl etkileyeceğiz?
Çok üzgünüm Sayın Başkan.
Arkadaşlar, Ronda'ya yardım etsek iyi olur.
Evet.
Ha, bunu yapabiliriz. Bize gereken iki şey var. Biraz su ve birkaç tane araba fırçası. <laughs>
Suyu nehirden getirebiliriz. Herkes gidip evinden kova alabilir değil mi?
Gerek yok. Bende birkaç tane kova var. Siz gidip araba fırçası bulun. Burada buluşalım.
Merak etmeyin Sayın Başkan. Biz meseleye çözüm bulduk. Ronda, saç kurutma makinen var mı?
Var.
Turbo vitese geç geri. Neler oluyor şef?
Küçük bir yol çalışması yapılıyor.
Peki ne kadar sürecek? Hemen bitecek mi?
Sanırım biraz sürer. Siz en iyisi uzun yoldan gidin çocuklar.
Teşekkür ederim çocuklar. Ama bu su biraz az değil mi?
Biraz daha getireceğiz.
Acele edin. Bize bol bol su lazım. Herkes sizi bekliyor hadi.
Hadi çocuklar, elinizi çabuk tutun.
Aa, elimizden geleni yapıyoruz. Araba fırçalamak o kadar kolay bir şey.